Bowl'da mı kapışıyorlar? Bowl'a gidelim.
Al beni partiye kanki.
Al beni partiye kanka. Yanda.
Sen o suyun kenarı yerden mi aldın beni?
Aha. Yanda parti kuruyorlar. <laughs>
Al beni partiye.
O, hazır mıyız beyler? Kanka bana vuruyor. <laughs> Bak öldü. King of Sneak geldi. Bastım M2'mi abi. Bu boss'u size kestirenim var ya. Buradan bir bıçak. Thirst. 70. Bir tanesi gitti. Şu Warrior'u tuttum kendimi. Scofield bilmem ne. Zaten bu yaratıktan beni göremiyorlar bile. Şuna bir spike. Bu da gitti abi. Azat Duman. Aa, lere yedim, lere yedim, lere yedim. Kit yedim abi. İkinci ölüşüm. Cezde çok kalabalık olmuş. Kesersin TP Mage Gökhan. Nerede? Nerede yerini söyleyeceğiniz zaman bakayım. Onunla zaten Knight'tan da hemen polemik değilim.
Şunu atıyorum içine.
Tamam tamam.
Unutmuşlar arkadaşlar.
Tamam.
STL'lerinizi aldınız ama bunlardan vermeyi unutmuş arkadaşlar. Şöyle
Artı AC o ondan ölmüşüz. Attım artı AC'mi. Bende Wolf de yoktu galiba. Wolf de attım. Tamam, şu an tam takırız abi. Potumuz da var. Ben bir görmezlik basacağım. Lup attım. Görmezlik de bastım. Hadi darlama operasyonu başlasın. Bunlar yanda oturuyorlar hemen. Bunları hiç kesmeyeyim. Şöyle bir bakalım. Azat Duman delik. Azat Duman da buradaymış. Öldü Azat Duman. Şunu bir keseyim ya. Ha istenme. Gel buraya şimdi. Şimdi ya. Ay! Öldü. <laughs> Kim kesti abi? King of Snake defeated istenme. Şimdi onu tohumdan çıkartmayacağım şimdi. Bak bekle. Bekle. <laughs> Tamam tamam gördüm.
Tamam hatta seni var. Neredesin?
Ben bir görünmezlik basayım. Zaten lüp atmıyor kimse. Şu mage'ye iki tane vururum da hiç gerek yok. Şu adam buff bile almamış. Şunu iki tane vuracağım. Kestim bunu, iki tane vurdum. Diğer taraftan mı çıktı acaba? Deli konuşuyor. Oo, yandan da geliyorlar. Abo yana bak. Şunu kesip çıkma yok öleceğim, çıkıyorum ben. Görünmez asas geldi. Okçular da sıkıyor yandan. Deskent bastı. Görünmezlik oldum. Bastım pardon. Bakıp geliyorum. Tavında mı? <laughs> Yapmayın böyle beyler, ayıp ya. Ben zaten Town'a gideceğim abi. Town çok iyi ya. Kule az vuruyor ya. Oyunun... Uf, burada olaylar var. Buraya hiç girmiyorum abi. Hop. <laughs> Kaç abi, kaç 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 kaç. Bir daha görünmezlik bas. Bunlar klan vs atıyor. Şuna bir spike. Okçular mageler vuruyor. Şuna bir uçan törs. Görünmezlik basıyorum. <laughs> Ya okçu sal beni ya. Bekle, quest'i bir daha keseceğim. Ya bu sen çok kaşındın ama ya. Ne salak adamsın ya. Tovun da mı o? Çıkmış Tovun da. Şu azat dumanı bir keseyim de. <laughs> Vurmaz olaydım ama. Duman attı.
Bak şimdi Rockstar pot basmayı unuttu. Onu keseceğim. Bak bak bak, izle. İzle olayı izle. Ama şu asas geldi ya. Öldü bu. Uçan Spike. Aha 137 canı kaldı ya. Şöyle bir kür alayım da kendime. Onu bir tane R vuracağım. Ölecek o şimdi. AFK zaten. Bu skill vurmayı unutmuş. Gidiyorum Toğuna. İtemleri göster. Kanka göstersem anlamazsın ama Bloodletter Crystal Dagger var. Bu da şey almayı unutmuş. Geliyorlar, uçan Spike hazır ol. Düş. Bak o asas ölecek şimdi. 3, 2, 1. Uçan Spike geliyor. Ölmedi lan. Öldü şimdi. Sola bakın, sadece ben adam kesiyorum. <laughs> Ulan CZ'ye geldim. Kaçıncı sıraya geçtim. Adam herkesin EPT etti. Abi siz daha yayına yeni geldiniz. Ben demin var ya burada kaç 100 bin kişiyi mi ne kestim. Pardon 100 kişiyi de kestim. Şu Warrior'ı keseceğim. Warrior öldü. Kaçıyorum. Okçular da sıkıyor arkadan. Hazır mıyız beyler asasa? 3, 2, 1. Uçan Spike'ı tek. Çık geri abi. Çık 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 çık. Gel benimle şimdi. Hazır mıyız beyler? 3, 2, 1 görünmezlik bastım. Gelen asasa bıçak Spike hazır. 3, 2. Bu sağlam ama ya. Ama hiç sıkı... Aa, kaçtı o zaten. Arkası bir parti. Şöyle bir can kontrol yapıyorum. Şu an Warrior öldü. Hazır mıyız? 3, 2, SC bastı ya. Görünmezlik bastı da yemedi. O zaman ne yapıyoruz beyler? Hazır mıyız? Aa loop var ya. <laughs> Asas da var. Görünmezlik basıp gelmiş. Şerefsize bak. <laughs> Şu an bu Spike Thirst 70. Aralarından girdim onların be. Minör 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 minör. <laughs> Asası 3, Asası 2, Asası 1. Hazır, hazır, hazır. Mert'e 3 2 1 Spike. Ya, yarı canı kalıyor da çok kalabalıklar be. Şu an 8 bilgisayarda yan yana oynuyor bunlar, biliyor musunuz? Beni kovalıyorlar. Hazır mıyız beyler? Mert'e 3, 2, bir daha deniyorum. 3, 2, 1.
Hadi Carnage. Ah. 1700 canı kaldı. Tekte Kurin. 3, 2, 1. Canı tam doldurmadı. Bıçağı koydum. Spike. Thirst. Kim vuruyor bana ya? Arkada okçu da varmış. Okçuya koş, okçuya koş, okçuya koş. Okçu 3, 2, 1. Spike Thirst GG. Gel, gel sıra sende Mert. Gel. Geçmiş olsun Mert, tek kaldın. Senin defansını kırdım ben. Hazır mıyız beyler? Bıçak Spike. Cooldown'daymış. Geçmiş olsun, bu da gitti. VP. Eyvallah senin de. <laughs> Adamlar internet kafe değil diyor şu an. Çıkışta şey diyecek. Abi bu King of Snake kim ya böyle? Adam bütün cezayı doğradı falan. Ben sıvışacağım abi aradan, direkt eve gideceğim. <laughs> Kanka makro yaptım. Bot pilot musun be? Kanka makro yaptım. O Mert'in tam adı ne? Miki uzaklaştır. Miki uzaklaştırmayayım da şöyle sesimi biraz kısabilirim. Şu an sesim biraz daha iyi olması lazım. Aynen. Hazır mıyız beyler? Buna thirst, buna bıçak spike. Defansını kırdım. Spike döndü. Savage. Nasıl can topluyor ama. Sen kesemem beni öyle be. İyi can topluyorsun ama. Daldım beyler tavuğuna. Çıkalım bir tavuğundan. Demon. Hazır mısın? Gel. Dışk. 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 Bıçağı öldü. <laughs> Devam et. Monarch gel. Gel. Defansını kırdım. Öldü. Warrior bıçak spike. Mert karışmıyor bana. Çünkü biliyor artık ölmediğimi. Bu da gitti. Ona vurmuyorum o yüzden. Şuna bıçak spike'ı yapıştırdım.
Bu da gitti. <laughs> Adam beni izliyor sadece. Çok zevkli lan. Kanka oyunu çözmek önemli ya. Aa, pot kalmamış. Mana kalmamış. Mana almaya gidiyorum. Onların tavuğundan mana alacağım. Otur kalk yapıyor Mert. Vurmayacağım ona. Uf. Uf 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 uf. BVB burada. Şuradan pot almam lazım. Hemen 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 hemen. Vurma, pot alıyorum, vurma. Keseceğim şimdi seni. Vurma, pot alıyorum. Ya sen kaşındın kanka. Bekle, gel dışarı. Gel dışarı. Gel dışarı hemen. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Geçmiş olsun. Keseceğim şimdi, defansını kırdım onu. Bak bıçak spike dönüyor. 3 2 bekle bekle, şu hassas bozdu işi ya. Şimdi bu şunu bir keseyim. Aa, asas çıktı abi içinden. Lup atmadık. İkinci ölüşümüz abi. Kesemedi. <laughs> Yeni girenler oyundan soğuttu adam. <laughs> Bekleyin, daha yeni başlıyorum şimdi. Neden kesemedim orada adamı biliyor musunuz? Çünkü Wolf yoktu. Hazır mıyız? Wolf attım. Screw'larımız var, tamam. Wolf'ün güzel yanı 15 dakika olması abi. Görünmezliğimizi de bastık. Bakın daha CZ'ye ne zaman geldim? 6'ya gelmişim. Daha demin de 3K'da kendim kastım zaten. Çıktım sonra. Şu hassasla vs atalım. Magesi çekti. Şöyle bir loop atayım da bir deminki gibi ölmeyelim. Bunlar çok kalabalık ya. Buradan kafalarını zıplayayım mı? Şu hassası hazır. 3, 2, 1. 900 canı kaldı. Şimdi bekle, döneceğim ona, Spike dönsün. Şöyle bıçak attım. Ya arkası da geldi ya. Şu an Spike. Aa! Keseceğim onu, keseceğim. Defansını kırdım. Scream tuttu lan. Scream lan. Lan bit artık be. Bit be, bit be, bit be, bit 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 bit. Ulan Scream tuttu iyi mi? Dördüncü ölüşümüz. Çok kızdım ama şimdi var ya.
Wolf'u attım. Görünmezliğimi bastım. Hazır mıyız? Bunların price'ı var. Şu price'ı yok. Şuraya gel. Gel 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 gel. Diamond. Bak şimdi ne yapacağım ona. 3K canı bak. Priest'ler atmıyor. Hayır atma atma atma. Tamam kestim, price'ını keseceğim şimdi. Ne oldu lan? Mage'ymiş bu. Kit yedim. Toz basayım. Toz bastım. Master 2. <laughs> Defansını kırdım. Şuna bir bıçak spike geliyor. Hel geldi ya. Hel geldi, kürü de geldi. Tamam. Lan Scream yine mi tuttu? Kür attım bu sefer. HP pot bastım. Şu hani Life Hit bug'a girdi. Basamıyorum. Life Hit yok. Resmen 8 vs 1 atıyorum var ya. Bekle şimdi bunlarla uğraşmayayım, ben onların toğuna gideyim direkt. Burası bizim arka lan. Kritik var mı? Kanka TL üzerinde ne olursa şey... Yok mu Domenico ile vs? Domenico geldi mi abi? Az önce yanımdaydı ama oyuna girdim bilmiyorum. CP adamı kestikten 10 saniye sonra otomatik etkinleşiyor. Saklanıyor. <laughs> Aa, loopları varmış. Tamam bunlarla şey yapmayalım. Cervantes. Onların toğuna gidiyorum ben. Yayın açmamış. Bilmiyorum ya. Ama yayın açsa şu an çok şey olur. O alışamaz da ona. Yani Domenico alışamaz şu an. Full HP gider yani burada. Ben 8 vs 1 atıyorum burada şu an. Beyler burada pus pahalı olmayacak ya. Oyun içi şey satışları. Aha. Mustiye. Bıçak spike koydum. Ya Erro ya Merro diyorsun ha. Defansını da kırdım onun. Geçmiş olsun. Aa, dışk. Ya şeyi çarptı be bıçak. <laughs> Nasıl kaçıyor? Of.
Hop. Aa, Epipod bastı. Tam kafasına bu uçan spike geliyor. Lan life it bitti be. Alt taba bastım yanlışlıkla. Tam kafasına var ya şey uçan spike yapıyordum. Musti de gitti. Şöyle bakalım. Tamam. Sesimi birazcık daha kıstım. Çok gelmesin diye. Overlord. Aha. Mert. Mert'i kesmeyeyim ya. Kesmeyeyim seni yazdım Mert'e. Cervantes seni keseceğim. Of, arkası var, arkası var, arkası var. Her gelmezse iyi olacak ama arkası geldi. Kim bu? Batuhan Kulim. Hazır mıyız Batuhan Kulim'e beyler? Bakın şimdi. Uçan. Dışk, dışk. Nasıl ama? Hareketi gördünüz mü? Okçular var arkada iki tane. Bowl'da fight'ımız var. Hazır mıyız beyler? 8 vs 1. Al klibi. Ice yedim, ice yedim. Kürümü attım. Koş abi. Okçunun ice'ı çok tutuyor be. Neredeyim iki? Bastım. Sağlı sollu geliyorlar. Ah, yine yedim. Of. HP pot basacağım. Bastım bastım HP pot. Bir HP pot daha atacağım. Çok vuruyorlar. HP pot bastım. Wolf'üm yokmuş bu arada. Ah, bastım Wolf'ü. 3, 2, 1. Dışk. <laughs> Uçan Spike. Şurada bir tür görünmezlik bastım. Okçular hazır mıyız beyler? Birden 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 birden. Görünmezlik bastım, bu beni görmedi. Defansını kırdım da. Priest var. O zaman 2 vs 1 hazır mıyız? Priest ölmüyor, kendine el basıyor. Mage hazır, Mage hazır. 3, 2, 1. HP pot bastım yolda. Bir HP pot daha. HP pot, HP pot bastım. Okçular çok vuruyor. Asas da geliyor. Batuhan Kulübe 3, 2. Aa, SC basmış bu sefer.
<laughs> Yine öldü. Kusursuz combo yaptım ona. Geçmiş olsun abi. Gel şimdi gel sırayla sırayla sırayla. Görünmezliğimi bastım. Şşş. Batuhan kulübü yine çekti ya. Ulan şimdi ona uçarak gideceğim. Bakın şimdi. Okçular da vuruyor bir yandan. Gel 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 gel. Uçan gel lan. <laughs> Kaçtı kaçtı kaçtı. Gel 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 gel. Hel'den sonra vurdum. Hel'den sonra. Life it bitti. Şöyle bir obje yaptım abi okçular vuramasın diye. Batuhan kulüme 3 2 1 bıçak attım. Thirst. HP pot bastım. 70 geliyor, hel geldi be. HP pot bir daha bastım. DB yedim şu an. DB yedim, DB yedim, DB yedim. Birden kürümü aldım. Ice yedim. Birden tekrardan kür attım kendime. Şurada bizim bir tane ya, bunlar 8 kişi ya. Bunları kese kese de bir hel oldum. Mert ne yazmış? Okçu sal beni artık ya. Tamam bizden 2-3 adam geldi. Şu okçu sadece bana vuruyor ya. Şu. Ah mage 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 mage. Bıçak attım. Hel'den sonra attım bir de var ya çok güzel. Hadi hadi. Yine hel geldi ya. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Kırdım defansını. Carnage vurdum. Spike dönerse düşecek. Ya hel geldi tekrardan vurdum. Carnage hadi Carnage. Hel atıyor. Vur mage vur mage aynen vur. Vur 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 vur. Döndü Spike haydi haydi haydi. Devam et devam et devam et. Kestim onu. Kestim. Şu an Malis'te oynuyorum bu arada. Mert. Gel abicim. Gel abicim. Kırdım defansını. Vur Spike'ı. Vur. Vur. Kırık defansı vur. Vur düşecek vur. Ben bir kür alayım ya. Dur onların tavuğundan alırım ya. Onların tavuğuna gideyim. Onurum gene oyunu çözmüşsün İshak ben. Abicim bak ikinci sıraya gelmişim abi. Ben geldiğimde zaten birincide bu kadar vardı. <laughs> 10 dakikada geldik ikinci sıraya. Geçen birdeydim ama. Ben sonra Maradona falan geçince sıfırlandı benimki. Şu an 4K falan kastım ben. Dur burası bizim iş ya. Tek server var arkadaşlar oyunda. Sen halen sömürlükmek istiyorsan buyur kardeş. Ben seni bekliyorum. Lunaskar Human oluyor. Yok Protean Human oluyor. Lunaskar Karus oluyor herhalde. Baksana iskelet var. Asasa 3, Asasa 2, Asasa 1. Bıçak koydum Spike 4. Zıplayarak vurdum hem de.
Gel buraya, gel buraya. Çapraz koşu yaptım. Canını azaltayım. Bıçakla keseceğim bunu. Bıçakla keseceğim. Spike koydum. Spike öldü ya. Beyler oyun emin olun şu an ben test serverda bile aşırı derecede keyif alıyorum, zevk alıyorum. Bak server test yani. Server test abi. Şu anti vuralı gördüm. Bu TP mage değil de normal mage işte. Dexit almayı unuttum üstüme ya. Şunu her gelmeden vurmam lazım. <laughs> Mage'yi kestim. Çıkıyorum hemen oradan. Arkamdaki kasası 3 2 1 defansını kırdım. Şimdi Spike'ı vuracağım. Tek yedi lan. <laughs> Mert gel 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 gel. 3 2 1. Mert'e bıçak Spike geliyor. Tam bıçak Spike'ıma kafa attı bana. Defansını kıracağım ama cooldown'da skill. Kestim bunu. Gitti. Şuraya bak be. Görünmezlik basıyorum ben bir tur. Şu warrior'a gireyim ya. Scream yedim lan, öldüm öldüm öldüm. Kür de yok, öldüm. Öldüm, yapacak bir şey yok. Birileri town'a girmiş abi. Loop attım. Kür aldım kendime. Town'u sadece ben basarım arkadaşlar. Şu ama gelin canı az. Bıçak spike'ı koydum. Kestim bunu, çıkıyorum. Onlar dursun town'da. Onlar dursun town'da abi. Sesini biraz kıstım oyunun. Yayına yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yalnız bir şey diyeyim mi? Server'da kesilmedik adam bırakmadık var ya. Server'ı kestik. Link ver. Arkadaşlar şu an oyuna giriş yapamazsınız. Şu an sadece buradaki e-sportta olanlar oyuna giriş yapabiliyor.
Oradan geldim.
Sonradan geldim yok ya.
Mert vs istemiş de yani. Vallahi hiç gerek yok. Onların tohumunu şimdi tekrardan tohumuna yapışacağız, çıkmayacağız. Bu arada rankta biri oturmuşuz arkadaşlar. Hayırlı olsun. Millet 8 kişi kasıyor. Biz bunu solo 10 dakikada yaptık ha. Ben beğendim vallahi. Slide var mı oyunda? Vallahi demin koydum bir tane slide ama <laughs> millet girdi mi yoksa beceriksizler mi bilmiyorum. Şurada 2 vs 1 atacağım şimdi şu asasla. 3-2-1 yüzde atacağım. HP potum 2 tane kalmış. Ice yedim. Kür attım ama. Life bitti, bari şuna bıçak spike yapayım. Hadi hadi 100 canı kaldı hadi. 359 canı kaldı adamın bak. Çok kalabalık. Pot almayı unutmuşum ben. Şuradan 60 tane HP pot alalım. 100 tane mana alalım. 30 tane daha alalım. Tamamdır. Hazırız biz. Şimdi onları karşılayacağım. Slide dediğiniz şu arkadaşlar da sanmıyorum ama yerler yani. Neden? Çünkü rush var. Rush çok hızlı koşuyor. Asasa özel sadece. Bakın. O yüzden şöyle şöyle yaparsanız farkı açabilirsiniz. Aa, burası saklanmak için 10 numara. Bak bak şuradan bir çıkıyorsun. Ben görünmezlik bastım, loop da attım burada. Şöyle bir wolf atayım. Demin wolf var mıydı bilmiyorum. Belki o adam wolf olmadığı için ölmedi. Kankacım Allah aşkına şu cezeden çık bir etrafı dolaş. Tamam son ölünce gidiyorum kanka. Kanka ne bileyim ben gameplay seviyorum ya. O yüzden. Assassin Plays.